Çok keyifliyiz. Gündemin yoğunluğuna rağmen buluşabiliyor olmak, en azından gülümseyebiliyor olmak çok güzel. Güzel bir etkinlik. Mutluyuz burada olduğumuzdan dolayı. Böyle.
En son e, acı bir haber alıp babanız vefat etmişti efendim.
Evet.
Ciddi bir travma sizin için.
Başın sağ olsun.
Biliyorum çok bağlarınız da çok kuvvetliydi. Aşabildiniz mi?
Yani daha öncesinden başlamış olan sorumluluklarımızdan dolayı e, acımı bertaraf etmek durumundaydım. Yeni başladı. Acılarımızı yeni yaşama fırsatı buluyoruz. Ama ateş düştüğü yeri yakar. O yüzden e, Allah tüm yakınlarımızı kaybedenlere sabır versin. E, babayla birlikte biz de başka babaları da kaybettik. Ferdi Baba gibi çok kıymetli. Neticede ölüm hepimiz için hak. Her ölüm erken. Ama kalanlar için sanırım ibret ve ders.
Neyse bu havayı dağıtalım efendim. E, şöyle söyleyelim. Yaz sezonunda yeni şarkılar gelecek mi?
Yani büyük bir sürprizimiz var.
Oo.
Büyük bir sürprizimiz var. Ee, nasip olursa bakalım Mayıs'a
Yoksa bir düet mi?
söylemem.
Ucundan böyle azıcık bir şeyler söyleyesin.
Yani
İsmail abi dizi desene dizi.
özel bir proje. Büyük bir, bana göre büyük bir proje.
Dizi, dizi vardı abi.
Benim için çok kıymetli bir proje.
Yerli yabancı.
Yerli tabii canım. Henüz Hindistan'a gidemedik.
Peki. Var mı başka soru?